Öfkeyle gelir hakikat üstünüze. Öfkeli olun. Yani Zolan Germinal'indeki gibi. Öfkeli olun. Empati kurmayın, o sen değilsin. Biz daha çok sevgili konumundayızdır aşk dünyasında. Ve sevgilinin aşıklarından haberi yoktur. Aşk dünyasındaki kişi çünkü cahil konumdadır. Aşkla ilgili yapılan tanımlar arasında en inandırıcısı kişilerin en çok inandığı en son o an yapılandır. Çünkü herkes kendi aşkını en üstün olanı sayar. Herkes birbirine der ki onun yaşadığı aşk mı? Gelsin bende görsün aşkı. Lanet olsun. Oysa hepsi aşktır. Bir fahişeyle bir saatlik yaşadığınız şey de aşktır. Beğenin ya da beğenmeyin. Durum bu. Gerçek bu. Bunu herkesle tartışabilirim. Türkçenin, Türkçe dilinin tek aşk filozofu benim. Metin Bal. İsterseniz bakın, inceleyin. Başka yok. Hiç kimse benimle bunları tartışamıyor. Hiç kimse. Aşkı tartışmak isteyen bana gelsin. İlan ediyorum.